Sence orman dişi mi erkek mi?
Ya ne bileyim.
Bence trans.
Bence güzel. Sevgi dolu. Sarıp sarmalıyor, içine sokuyor seni.
Ya korkmuyor musun karanlıktan falan?
Bir şey diyeyim mi? Karanlığa böyle bir süre baktıktan sonra onun içindeki ışığı görmeye başlıyorsun.
Az kaldı.
Sahibine inat, kralına inat.
Dönmeyelim.
Ölmüşlerin aşkına, aşkların aşkına.